A K P'nin zindanlarından arkadaşlarımızı söküp alarak geldik. Belki biraz kırıldık ama eğilmedik, eğilmeden geldik. Artık daha güçlü bir şekilde o sokakları, amfileri, kampüsleri yumurtalarımızla A K P'ye dar etmeye devam edeceğiz. Öğrenci Kolektifleri ikinci Genel Kurulu'nu Ankara adına saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Antalya Kolektif'ten geldim buraya. Bugün ben de ilk defa böyle karşınıza çıkıyorum. Biz Antalya'dan buraya tümlem hakkımız için geldik, eğitim hakkımız için geldik. Kolektif olduk, birlik olduk geldik.
Aralık günü Ankara Adliyesi önüne Egemen Bağış yumurtalayarak selamımızı getirmiştik. Bugün de Ege'nin başıma buyruk dalgaları arasından alanları daha büyük bir coşkuyla dolduracağımız günlerin
Öğrenci kolektifinin Türkiye genelinde her geçen gün daha da artan mücadele azmi ve pratiğine Çanakkale'den kattığımız sesle aranıza katıldık. Kaz Dağları'nda çevre hakkı mücadelesi yürüten köylülerden, davullarıyla, darbukasıyla, klarnetleriyle Fevzi Paşalı çingenelerden ve buraya gelme şansı bulamayan arkadaşlarımdan sizlere bol bol selamlar getirdim.
Arkadaşlar, Metin Okuz'un memleketi Artvin Çoruh Üniversitesi Öğrenci Kolektifleri olarak hepinize selam getirdik.
Polis, A K P ve faşist baskıyı her an her yerde hissetmemize rağmen eğitimin piyasalaştırdığı şu süreçte üniversitemize sahip çıkıyor, Biricik Üniversitesi olarak kolektif oluyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Gümüşhane'den geliyorum. Gümüşhane'de daha çok yeni bir e, hareketiz. Kıvılcım olmaya çalışıyoruz. Ve buraya gelemeyen arkadaşlarımdan size selam getirdim. Kurup.
Üstümüze çöken sis bulutunu dağıtacak, güneşi yeniden ve yeniden doğ doğ doğura, doğurmak için Türkiye'nin dört bir yanından gelen üniversite arkadaşlarım, Kocaeli'den merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bolu'da A K P'ye, gericiliğe, faşizme karşı umudun sesini yükseltme mücadelesi veren Bolu Kolektif adına hepinizi selamlıyorum.
Arkadaşlar, biz buraya e, Süleyman Demirel Üniversitesi'nden soruşturmalara boyun eğmedik de geldik. Biz buraya gerici, faşist, rektöre direndikle geldik. Türkiye siyasetinde merkez sağın kalelerinden olan dindar nesil yetiştirmek adına cemaatlerin yoğun çalışma yürüttüğü
H E S karşıtı mücadelelerin gün geçtikçe e, büyüdüğü Karadeniz'de gün geldi, e, H E S karşıtı köylülerle nöbete, nöbete durduk. Gün geldi, harç zamlarına karşı parasız eğitim dedik. Gün geldi, faşizme karşı mücadele dedik.
Üniversitedeki hak mücadelelerine adayan sizlere aydınlık bir gelecek için karanlığı kazan maden işçisinin, emeğin, direnişin şehrinden selam getirdik.
Merkezi gündemlerle dolu bir dönem daha geride bıraktık. Buna Eskişehir'den de elimizden geldiğince Gökhan Çetinçay, Bülent Arınç'a karşı yaptığımız renkli eylemlerle katkı sunmaya çalıştık. Yaz aylarından beri sokağı özgür bırak diyerek
Sokağa kazanmaya çalışan, demokratik haklarını kullanmaya çalışan, tutuklu, gazeteci, üniversiteli ve akademisyenlerin yanında bulunan A K P'ye, ülkeyi, sokağı, üniversiteyi dar edecek olan İstanbul'daki üniversiteliler adına tekrar hoş geldiniz diyorum.
Bizler bugün buraya çok uzaklardan geldik demeyeceğim. Çünkü biz bir deniz mesafesinden geldik. Ama bizim bulunduğumuz yerde Uludağ'ın eteklerinden, o soğuktan size sıcacık direniş selamlarımızı getirdik. A K P faşizmine, zorbalığa, paralı eğitime karşı Kolektif ikinci Genel Kurulu'nu sevgilerimizle selamlıyoruz.
Öğrenci kolektiflerin Denizli'deki mücadelesi yeni yeni başlıyor, yeni başlıyor olabilir. Belki şimdi emekliyoruz ama A K P faşizmini, faşizmini ülkemizden ve üniversitemizden söküp atana kadar mücadeleye devam edeceğiz.
İkinci Genel Kurulumuzda hepinizi Trakya Öğrenci Kolektifi adına selamlıyorum.
Üniversite için mücadele edenler olarak biz de son dönemde Mersin'de artan baskı ve soruşturmalara rağmen üniversite, üniversitemizde mücadele, mücadelemizi her geçen dönem daha da yükseltmeye devam ediyoruz.
Terzi Fikri'nin Fatsa'sından, Terzi Fikri'nin doğduğu topraklardan ikinci Genel Kurulu selamlıyoruz.
Sizlere Fikri Sönmez'in selamlarını getirdik. Sizlere Karadeniz'den, Kızıldere'de katledilen on karanfilin selamlarını getirdik. Sizlere Mahirlerin ve Özençlerin doğduğu topraklardan selamlar getirdik. Yıldızları indirip yumruklarımıza takacağız.
Kütahya'daki mücadelemizde nice baskıların, zorbalığın ve yasakların içinde olsak da yolumuzda emin adımlarla ilerlemekteyiz. Uzun ama imkansız değil. Çünkü biz biliyoruz. Büyük aşklar büyük yolculuklarla başlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Güneşin olmadığı yerde aydınlığı arıyor, umudun olmadığı yerde kolektif oluyor.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.